Çekme, çekme, ağlama. Tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam, tamam oğlum. Ato, Allah Mehmet. Dur ya, kafa mafa atıyor, bir tarafıma gelir ya. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sinirlendirme hayvanı, sinirlendirme.
E ya kendisi yapıyor Ato.
Ya kendi.
Ya neresi sen, dur. Tamam oğlum, tamam.
Allah'ım, o ses böyle ses çıkarıyor ya. Orada onu sinirlendiriyorsun. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma.
Ben bir tarafıma kafası gelirse var ya, öldürür beni ha. Tamam. Tamam güzel oğlum. Tamam benim güzel oğlum. Tamam. Tamam. Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato, Allah Muhammed için dur ya.
Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma.
Ato, Kur'an-ı Kerim sen insanı
Sen hayvanı kızdırma, ben senden başka bir şey. O da benim için değil valla, senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçirir.
İşim yok, uğraşayım ya hayvanla. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ma ben ne anlayayım hayvandan.
Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım oğlum?
Dur, dur oğlum, dur. Dur.
Zeko Allah'ıma kızdı ha. Kur'an'ıma kızdı.
Dur yavaşla yavaş. Ya bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben... Ato.
Kızdırma, kızdırma, bir şey olmaz.
Tamam oğlum, tamam benim oğlum. <coughs> Dur ya. Dış gibi saat geldi.
Allah'ıma, Allah'ıma kızdı.
E daha da Atacan. Yavaş Ato, yavaş. Şşş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuş dur. Şşş, tamam oğlum, tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacan ya yama kafa atıyor ha.
Tamam ben ne yapmışım?
Dur ne çekiyorsun Allah'a?
Neyi çekmişim ya?
Ya dur kameranı çekiyorsun, insanı rezil ediyorsun ya.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezedip tanının diyecek ya. Tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam ya kafa atıyor Ato. Ya sana Allah'ın baha.
Dur estağfurullah.
Dur ya. Tövbe yarabbim.
Sinirlendirme, bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben de
Ya kafasını sallıyor Ato, dur arabayı durdur ya. Bak hele bak. Dur oğlum dur. Bak hele bak. Ya dur kafa atıyor imanın kitabın ya. Ato. Ya Allah'ıma kitabıma.